Herkese merhaba arkadaşlar, ben Yunus. Bugün sizlere Minecraft'tan nereden ya da nasıl texture pack indirilebilir onu göstereceğim. Videoda aksaklıklar oluyor çünkü şu anda video yüklüyorum. Ee, önce buraya yazıyoruz Minecraft texture Craft bilgileri bilgileri yazdıktan sonra buraya giriyoruz. Buradan istediğinizi seçin. Ya da bekleyin arkadaşlar, hemen geliyorum. Evet, tekrar geldim arkadaşlar. Yanlış bilgi verdim sizlere, o yüzden şey yapmayın, sakın onları yazmayın. Texture pack indir. Evet, R G P üç indirelim. Ama buradan değil. Minecraft bilgilerinden. Evet. Buraya giriyoruz. Tabii video yüklediğim için şu anda çok kasıyor. İndir alternatife tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra böyle bir sayfa geliyor. Burada bekleyin biraz. Şu an video yüzde on dokuz olmuş. Herobrine Chamber videosu atıyorum. Geç deyin sonra. Şöyle kapatalım. Sayfa yükleniyor. Yüklensin. Geldi mi? Evet, geldi. Arkadaşlar açılınca ben size haber veririm. Şimdilik hoşçakalın. E, evet arkadaşlar, şimdi geri geldim. İndire tıklıyoruz buradan. Sakın aç demeyin. Kaydet diyoruz. Farklı kaydet. Şu dosyaya tıklayın, buraya yazın ki yüzde app data yüzde Yazın. Enter'a tıklayın. Minecraft'a girin. Burada şöyle bir dosya var. Onu açın ve kaydet. Bende olduğu için siz, size böyle bir şey çıkmaz. Ee, bir şey olmaz. Sonra burada ben hayır diyeceğim çünkü bende var. Sonra kaydettikten sonra buradan aç deyin. Kaydettikten sonra aç diyoruz. Ben iptal diyeceğim çünkü bende var. Şimdi şunları kapatalım. O açık dursun. Minecraft'ımızı açalım şimdi. Evet, açılıyor Minecraft'ımız. Açıl. Videoda beş dakika olmuş. Çok oyuncu, ay çok oyuncu da alışkanlık olmuş. Tek oyunculu. Yaratıcılık modu ve ayarlar, kaynak paketleri. Ben bir sürü yüklediğim için bende bir sürü var. Ee, şöyle bir şey gelmesi lazım size. Şu. Buna böyle deyin. Tamam deyin. Ve bekleyin. Evet, oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ben İsmet R G değilim aslında ama İsmet R G'nin texture pack'ini kullandığım için öyle gözüküyor. Game Mode bir. Bu arada bunda çok garip bir şey var. Şey İsmet R G. Güneş. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Bugün sizlere texture pack indirmeyi gösterdim. Hoşçakalın.